Merhaba, hoş geldin. Evet, sana ve ona niyet fincan açacağım ve kartlar çekeceğim. Şimdi senin fincanın ve onun fincanı. Burada aklımdaki, kalbimdeki kişiyle ilgili neler oluyor'un enerjisine bakalım. Tamam mı? Şimdi fincan ve karşılıklı enerjinizi konuşturmalı bir detay olacak bu. Of! Vallahi sen dolusun ona ama en çok da dolusun. <laughs> Sagopa'nın dediği gibi şu an doluyum ama en çok da doluyum. En çok da sana doluyum ya da. Bak şimdi burada bir kişi böyle elini koymuş. Poposunu dışarı doğru koymuş. Yani böyle küstahlık, işte nezaketten uzakmış gibi. Sana böyle bir durum sergilediğini görüyorum ama böyle kuyruk çıkmış. Yani bir aslan adam gibi, tamam mı? Böyle hani bir de halka koymuş böyle altına. Bir yeri işaretliyor. Sanki bura benim alanım, bura benim işte ya da ben benim, ben böyle biriyim. Sen öyle olursan ben de böyle biriyim gibi sanki buna benzer bir tavırlı duruş var. O bunu bilerek yapıyormuş. Çünkü şurada senin haricinde, şimdi sen şuradasın, ikinizin arasına da bu arada pembe kuars taşımı koydum ki bu ilişki enerjisinde hayırlı olan bir şey varsa şifalansın, hayırsız olumsuz olan ne varsa gitsin diye. Karşılıklı fincanlarınızı ve duygularınızı konuşturuyorum aslında. O yüzden bunun detaylarını sen kendini biliyorsun ama karşı tarafın duygu ve düşüncelerini gör diye yapılan bir açılım. Onun da seni nasıl gördüğünü, senin de onu nasıl gördüğünü fark ettiğini buradan detaylandırabilirim. Çünkü tüm semboller bunları gösteriyor. Bu duruşu sergiliyor. Aslan yattığı yerden belli olur mantığıyla belki davranış ve tutarlılık çiziyor. Sanki bir şeylere karşı ya da birilerine karşı böyle bir başarı kazanmış gibi, bir şeyleri ispat etmiş gibi onun bir rahatlığı var. Hani sanırsın kendini böyle peygamber, ulema gibi böyle sanki ya gördüğünüz mü ben haklı çıktım modunda, aklama modunda, bir şeyleri düzenleme moduna girmiş bu insan. O yüzden açıkçası sana olanlar ya da senin yaşadıkları ya da senin yaşayabileceklerini ya da senin neye üzülüp neye stres yaptığını çok daha takmıyor. Ama öyle gibi dursa da içinde yine de tabii ki farkındalığı var. Bir şeyler yaşanmış. Bunlar seni düşünmesini ve davranışlarını düzeltmesini engellemiş. Yine fincanındaki gibi tabanda da benzer semboller çıktığında fincanı doğrular ve fal bozulmamış deriz. Yüzünün ortasında bir kadın görseli var. Yani bu insanın, yani burada erilin Düşüncesinde ve mantığında şu var. Erkek burada hayatındaki yaşadığı, senin haricinde yaşadığı problemleri, ailesel olsun, geriye dönük ilişkilerle ilgili yaşadıklarından kaynaklı olsun, çok değer görmemiş açıkçası. Ve gördüklerinde de çok vefasızlıklar göstermiş. Bir şeyleri alt üst olmuş. Bunu sanki senden tarafmış gibi ya da sana dair bir durummuş gibi gösteriyor ama bunun böyle olmadığını görebilirsin. Bunun böyle yansımadığını, aslında olayların böyle olmadığını fark edebilirsin. Bazı şeyler onun açısından da sana baktığında sivri, tabuları olan ya da yükselmiş bir enerji görüyor. Ve bir dönem böyle ya işte senin yaptığını ben de yaparım, sana ihtiyacım yok ya da sen de böyle olduktan sonra sana ihtiyacım yok gibi bir şey hissettirmişsin. Bu davranışını bilinçli ya da bilinçsiz yapmış olabilirsin. Ona altındaki böyle halıyı çekince o rahat edememiş diye gördüm. Değnek ası kartı da ikinizde yani ya artık bizden çok zor yeşerir, bizden çok zor olur sözünü sanki ona hissettiriyor. Öteki taraftan da mantığının daha dışına doğru geçiyor. Yani bir şeyler ona bak böyle yaparsan şöyle olur demişti ya. O da bunları baktı, düşündü. He dedi, ben dedi şurada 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 şu hataları yapıyorum. Ama şunları da senin davranışlarından dolayı yapıyorum. Yani ben bunları yapıyorsam senin şunların şunlarından dolayı yapıyorum. Sen böyle demiştin, böyle olur demiştin. Ben bu yüzden bunu hissettiğim için, böyle hissettiğim için böyle davranıyorum diyor. Kılıç onlusu kartı var. Sana söylemediği dertleri var. Şimdi ya buna annesi, ya abisi, ya dayısı, ya babası, ya kardeşi, ya teyzesi, ya halası. Yani ya iş arkadaşı ya patronu, birisi buna bir şey çektiriyor, tamam mı? Bir sıkıntı hali var. Yani eğer evliysen işte evliliğinde önceliği ailesiymiş gibi davranıp işte burada seni üzüyor olabilir. Çünkü arkasında adalet kartı. Bu aralar çok büyük adaletlerle ilgili uğraşımlar, adil olmasını beklediği davranışlar, adaletle ilgili çektiği cezalar ya da çektirildiği konular olabilir. Bunlarla ilgili bu konular üzerinde de bir zorlu süreç yaşıyor olabilir. Yılan kafalı birisi var. Gözleri bak burada da yandan çıkmış. Sen de görebilirsin. Şöyle bakayım. Evet, böyle kobra kafa gibi, tamam mı? Ama gövdesiyle nasıl oturmuş? Yüzü böyle ikiye doğru bölünmüş. Ee, yani onun yüzünün ortasına da böyle bir işaret, bir mühür gelmiş. Bir şeylerde ifşalanmış olabilir, açık edilmiş olabilir. Senin görmediğin bazı kusurlar, suçlar insanlara işlemiş olabilir. Bazı problemlerinin bedelini ödüyor olabilir. Yani tamamen seninle ilgili olmayan bir şeyler var. Ve bu dönem bununla ilgili yaşadıklarından kaynaklı bir takım tutarsızlıklar, bir takım Pervasızlıklar gösteriyorsa da bil ki bu pervasızlıkların tabanında aslında her zaman kendisiyle hoşnut olmadığını, onun da kendi içinde bir bölünme yaşadığını, şeye döndü, eşeğiyle eşeğsiz bölünme <laughs> gibi böyle bir bölünme sürecinden geçtiğini söyleyebiliriz. Ha şey de var, bana dokunmayan bin yıl yaşasın mantığı da var, tamam mı? Hani bu yılan yılanlık yapacak ama işte sen ona dokunmuyorsun, ilişmiyorsun. O hani kendi hayatını yaşıyor ve kendi problemleri var. Dokunma, hani suya sabuna dokunmadan geçmiş ya da geleceği açmadan anlık olarak sürecindeki zorlukları gör ve fark et diyor. Ben sadece senden oluşmuyorum. Bir hayatım ve sorunum var. Bak burada bir raptiye var. Bir şeyi unutmamak için aklının kenarına koymuş. Yani ben bu kez bunu unutmayacağım diyor. Bir şeyi biriktiriyor. Kafasında biriktiriyor olabilir, yapılanları biriktiriyor olabilir. Bir takım biriktirme durumları var. Şimdi senin buradaki yatağın, ikinizin de bir yatağın durumu var. Yani ikinizin tarafında hastalar mı var? İki tarafın hayatında hapislikler mi var? İkinizin tarafının hayatında arkasında sorun yaşayan kişiler mi var? Ayrılık yaşayan kişiler mi var? Çok etkilenmişsiniz. Herkes bak, ikinizin de hayatını etkileyen dıştan koşullar var. Sana baktığında ise senin hayatını ve seni daha güçlü, daha umursamaz, daha istediğini yapan bir kadın olarak görüyor. İstediği olmadığında sürekli tavır yapan, tepkili bir kadın olarak görüyor. Herkese ve her şeyi yönetmek istediğini düşünüyor bak. Kılıç ikilisi kararı, kartı ne karar olursa olsun böyle kendine göre verdiğini, onun tarafından onu çok düşünerek bu durumların gelişmediğini gösteriyor. Burada çok fena bir ayrılık var, tamam mı? Nasıl ama sanki bir anda bıraksan bak o şeye bırakmış böyle. İlişkiyi ve durumları nadasa bırakmış. Aranızdaki ilişkinin süreciyle ilgili hani sen coşarsan bak burada bir taş, sabır taşı çatlamış diyorum, tamam mı? Bak bir ikiye bölünme var. Şuna bak be. Gördün mü? Bir kaya gibi adeta ikiye bölünme var. Yani bu ikiye bölünme hali senin yani çok büyük bir tartışma çıkartırsan ya da çıktıysa ve affetmeyeceğim, o geri geliyorsa, barışmak istiyorsa, araya aracılar koyuyorsa, işte birilerini ekliyorsa ve sen dışına da taştı, dıştan da çok kayıplarınız olduysa bil ki o sürecin arasında bazı böyle hilekarlar, bazı sorunlu süreçleri getiren koşullar var. Ama bir yandan da böyle bir köpek başı gördüm. Yani bir dostun iyiliğini göreceksiniz. Hemen arkasında kulağın üstünde bir küçük ördek yavrusu var. Dışlanma, dışlanılmış konular hissediyorsun. Seni de ailen, arkadaşların, çevren, etrafın dışlamış olabilir. Böyle bir his yaşıyor olabilirsin.
İkinizin arasında buz gibi bir soğukluk var. Burada pembe kuvarsımın enerjisi buz gibi. Senin de kalbin çok fazla çarpıyor diyemem ama onun iyileştirmesine ihtiyacın var. Sen ondan bekliyorsun. Ona baktığımda bak şöyle içi dışı boş bir insan. Çok boş bir adam. Duyguları var ama hep böyle pozitif alanla gider. Sana bak dolu dolu, yani bu fincanı tekrar buraya doldursam belki bir tabak dolusu olacak. Ağız dolusu söylemek istediklerim var. Bak burada bir kafa kafaya girmiş. Sen birileriyle zorlu süreç yaşıyorsun ve ona çok ihtiyacın var. Onun sana karşı olan merhametine, sevgisine, mantığına ihtiyacın var. Yani yahu adam sen de şunu şöyle şöyle yaparsan, böyle böyle olursa ben sana dememiş miydim, neden yaptın, sen de beni böyle niye zora soktun dercesine bir şey. Ona rağmen adım atmışsın, bir şeyleri düzeltmeye çalışmışsın. Ondan gelmeyen adım seni inanılmaz öfkelendiriyor ve kurulmaya başlamışsın. Hani bugün bırakıp gitmiş olsa ya da bir başkası karşına çıksa belki hemen şaşkınlığınla bu olup bitenleri kabul edeceksin neredeyse. Yok desen de ya olur mu ki dediğin kafanın karıştığı gelişmeler var. Her ikiniz de birbirinize aslında ikinci bir şans ya da ikinci bir süreç ya da öncelikler veremeyeceksiniz. Yani mesela bırakırsa bıraksın canım, ben de annemle yaşarım. Bırakırsa bıraksın canım, zaten ailemle de anlaşamıyorum, tek yaşarım gibi bir şey. Yani herkesin kafasında bir de ortak bir kart çekeceğim. Sıkıntılı bir ruh hali var. Her ikiniz de düzgün uyuyamıyor olabilirsiniz. Her ikiniz de düzgün düşünemiyor olabilirsiniz. Her ikiniz de sıkıntılı ve mutsuz kalkıyor ve uyanıyor ve bu mutsuzlukların enerjisinde keyifsizlik yaşıyor olabilirsiniz. Ama Kılıç Şövalyesi kartı iki tarafta birbirinde konuşa konuşa açılabilecek. Yani böyle ya şu şundan olmuştu, bu da böyle davranmış. Evet böyle oldu, kabul ediyorum ama sen de şöyle şöyleydin. Bunu çok kaldırabilecek, mantıklı konuşmalar yapabilecek kafa iki tarafta da şu anda yok. İki tarafın kafası da çok üst, sanki bir şeyleri yani çok üstünü örtmek istemiyor artık. Bir şeylerin çok hesabını sormak istiyor ve çok yıkıcı ve keskin duygular var. Birinin diğerini affetmeye ihtiyacı var gibi dursa da çünkü bak şurada biri ayağını uzatmış, biri de böyle eliyle itekliyor. Yani birinizin diğerine karşı olan affetme enerjisi dediğim duygu durumu burada çok karışık. Çünkü o şöyle hissediyor. Bana burada ne söylediysen, ne yaptıysan, bana burada nasıl bir tepki koyduysan ben hala bunları yaşıyorum. Ama bunlardan uzak bir şekilde seninle başka bir yerde yaşamaya ihtiyacımız var. Sanki ailelere yakın bir yerse uzaklaşmak, aileler için bir karar almaya çalışıyorsanız uzaklaşmak. Onun ailesi bizim şehre gelin, senin ailen senin şehre gel ya da bize biraz fazla gel, onlara fazla gittin. Böyle bir konuysa iki tarafta kendi ailesine biraz bir zaman tanıyacak, biraz bir görüşmeme enerjisine girecek ve görüşmeme enerjisinden sonraki süreçte Birbirlerini bulma yoluna doğru ilerleyebilir, tamam mı? Birbirinizi bulma yoluna doğru gidebilirsiniz. O süreç biraz zor ama bu ilişki için şimdi araba kartı, kupa şövalyesi ve kılıç dokuzlusu kartı var. Hayal kırıklığı çok. Daha önce çok darbe almışsınız ya sen ya o ya bu ilişki ya da daha önceki ilişkilerden yana. Bu yüzden iki tarafta birbirine karşı şu anda sıfır tolerans. Neydi o şarkı? Sıfır tolerans, hadi git durma. Tıpkı onun gibi artık her şeyin sonuna, son süründürmesine, son sünüşü, son çekişmeler. Yani buradan biriden biri galip çıkmıyor. İki tarafın da bir mağlubiyeti var. İki taraf da bir anda kaybedebilir. İki tarafta çünkü araba kartı ve adalet kartı bir anda boşanma, bir anda ayrılık, bir anda sorunlar. İki tarafın arka taraftaki hayatları da dolu ya, problemler, maddi, manevi, sevgiye önem verip zaman ayırabilecek şeylerin kaybolmuş olduğunuz, birbirinize de iyi gelebilecek yeteneklerinizin ve yaklaşımlarınızın burada olmadığını gösteriyor. Yani hani bir aşkı oluşturabilmek için de hani şu hareket yapabilmek için de onun karşılığının gelmesi gerekiyor. Şöyle işte o hamle senden bir adım ondan gelişmeyince iki taraf onu verebilecek enerjiye sahip değil. Yaşanmışlıklarınız ve yaşadığınız konular ikinizin birbirine karşı olan bağını, samimiyetini ve duygularını koparmış. Bak burada sönük bir ejderha var ama kadından taraf biraz tutku var. Bak kadının böyle dişi bir ejderha olarak çıkmış. O bir tutkudur. Ve erkeğin temasına, sarmasına, sarılmasına, sevgi sözü söyleyip güven içinde tutmasına ihtiyacı var. Ama erkek böyle her öleniyle ölmüş, her ayrılanıyla ayrılmış, her giden maddiyatıyla tükenmiş, kendinden her şeyi bitmiş gibi hisseden bir adam. O yüzden böyle varlığında var gibi davranmayan, yokluğunda da özleyip gururundan yaklaşamayan bir yapısı var. Kadın bunu bildiği için bir şeyleri düzeltmek ve hani o erkektir ben şunu yapayım, o erkektir adım atamaz, o erkektir bu diye diye hani pof pofluya pof pofluya burada bir popisini kaldırma <laughs> durumu olmuş. O yüzden artık o hep o modu bekliyor ama o mod da artık ona işlemiyor. O yüzden burada kadının takınacağı tavır ve durum yani hemen düzeltmek istiyorsa da birazcık uzat lütfen. Şu aşamada değilsin. Yani mutluluk ve enerji aşamasında değilsin. Evet, her ikinizin kafasında da ya bezdik bir bitse dediği ama sonrasında da sanki daha önce bir ayrılık yaşanmış ve çok çekilmiş. Onun tekrarı olmasın diye. Birbirinizle de olabilir, birbirinizden önceki hayatınızdaki ilişkilerden yaşanılan ayrılıkla olabilir ve geri dönmeme duygusunun bilinçaltında bilinmesi, hani kaybedersen başkasına gider mantığı net var. Ya sen daha önce birinden ayrılıp buna geldin, evlendin ya da işte bununla sevgili oldun ve bundan sonraki süreçte de diğerine geri dönmedin. Bir başkasını bulur bana da dönmez mantığı olabilir. Ya da daha önce ondan ayrıldım ve o ayrılık acısını biliyor.
O olabilir. Ya da her ikiniz de başkalarından ayrıldınız ve tekrar birbirinizden sonraki süreçte o ayrılık sürüncemelerine gitmek istemiyorsunuz. Ama ya da aranızda çocuk olabilir, düzen olabilir, aileler olabilir ama fincana göre aileler olmamalı diyor. Fincana göre aile teması ile ilgili her ne varsa elimizin tersiyle itekleyip sadece birbirimize dönük durmalıyız. Dıştaki sorunları konuşmamak, dıştaki sorunları göstermemek, kendi yağında kavrulmak dediğimiz, kendi <laughs> içinde yanıp hani sorun göstermemek gibi, sanki taşıyamıyor, kendisini taşıyamıyor bu partner. Sen onun her şeyini koşmuşsun. Maddi manevi sanki her şeyini kaldırmışsın, toparlamışsın. Ortadaki bütün pürüzleri kaldırmışsın ve düzeltmişsin. Ama aynılarını yapamıyor. Yani işine gelmediği için yapamıyor belki de, bilmediği için. Belki de hep kendisine yapılmasına alışkın ya da sen onu alıştırdın. Bir şeyler var burada. Ama daha önceden bozulan dengeleri de bir kez de o düzelsin istiyorsun ama bu o insan değil. O yüzden ya bu deveyi güdeceksin, diğerden gideceksin sözünü ona hissettirmeye başlamışsın. O da kaldırabildiği kadarını götürmeye çalışıyor. Yani bir parça aranızdaki buzlar eriyecek ama hemen savaşan moddan sessizlik moduna inmelisin. Sessizlik modundan buradayım, varım diye kendini belli etme moduna geçip daha sonrasında sükunetin içerisindeyken mi iyiydi? Bak böyle ara ara kendimi belli ediyorum. Yaklaşımım iyi gibi düşündürücü bir hamleye geçeceksin. Çünkü Adalet ve Azize kartı karşı karşıya. Burada erkeğin dünyasında Joker kartı yeniden heyecanımı kazanabilirsem çok iyi olur diye düşünüyor. Ama şey farkında değil. Yani sanıyor ki kadından taraf heyecanımı kaybetmiş. Yani burada bazı erkeksi duygularını, belki dişil enerjisi fazla çalışıyor, farkında değil. İşte küslükler, tripler, aman Allah'ım burada hak getiriyor. Gördüğüm kadarıyla hani eril enerji işte küs yatırmayan, barışarak yatıran, sarılıp yatan, sarıp sarmalayan tarafın harekete geçirip başlatan tarafın enerjisi aslında aktiftir. Ama artık günümüz şartlarında o rollerin birçoğunu almak istediğimiz için artık eril dişil enerjilerinin farkındalıkları da değişti kişilere göre. O yüzden hani alıştırdığın gibi diyeceğim, alıştırdığın gibi olması için değişen düzende onun düzenini değiştirip bak ben de iyi yapıyorum diye göstermeye çalıştığın şeyleri gördü ve artık tamamen senin görevinmiş gibi gördü. Senin başlatman, senin üste çıkma çaban, işte bir şeyleri gösterebilme çabanı artık o bir senin yaklaşımın, senin modun gibi gördü. Artık üstlenemiyor bazı sorumlulukları. Bunların bilinciyle var olan durumu nasıl yumuşatıp bir arada nasıl oluruzun düşüncelerine girilecek. Üçüncü aşamada ise Joker kartı ve kupa şövalyesi ve araba kartı var. Şimdi bu videoyu dinleyenlerin bir kısmı net bir ayrılık içinde olacak. Suya sabuna dokunmasak da, yani hiç geçmişe geriye dönük bir şeyler olmasa da, işte önümüzdeki detaylara, teferruatlara çok takılmasak da bir anlık bir çıkış ve orada bir çıkış bileti iki taraftan biri birbirine vermek zorunda kalacak, bir kusur görülecek, bir açık ortaya çıkacak. Kusursuz arayan dostsuz kalır mantığını burada hatırlamak gerekiyor diye düşünüyorum. Ya da işte ayıp örtmekte gece gibi ol sözünü hatırlamak gerekiyor diye. Ama tüm ayıplarda aşk her şeyi affeder mi şarkısının içine gibi girmiyor. Yani orada kadının değil de aslında bir şekilde adamın buradaki yapay duruşları kadını kızdırıyor gibi gördüm. Ama şuradan sonrasını söyleyeyim ki kadının burada çok desteğe ihtiyacı var. Kadının burada belki yaşam savaşını kendi adına verebiliyor ama erkeğin buradaki donuk robotluk ruh halinden yorulmuş bir mantık gördüm ve kadın pes ettikten sonra maalesef ki kadın süreçte, erkek sürecin sonrasında üzülüyor. Kadın artık süreçte çekiyor, yapıyor, tahammül seviyesini düzenliyor ama gördüğüm kadarıyla bitirdiği anda onun geri dönüşü yok. Bu kez erkek pişman olabilir. Tabii ki o süreçte burada bir kısımdaki ayrılık sürecini gösterecektir. Bu yüzden burada mantığı devreye sokmak, yapıcı ve olumlu olabilecek, olumluya dönüşebilecek her ne varsa şu an ortada yok bu. Ne eril var, ne kadın var, ne bir ilişki var, ne konuşulabilecek bir durum yok. Her şey resmen bir suyun altında gibi ama bilinç burada sürekli onunla ilgili olanları konuşuyor ve bu yüzden bir nefret duygusu iki tarafında karmaşasında ve kalbinde var ve duygularında var şu anda, evet. Ve pembe kuars taşımı da bu yüzden bu ilişkinin enerjisine niyet kodladım açılımımı yaparken. Şimdi Joker kartı fırsatlar kartı. Yani bir anda başka birinden ilgi görmek, bir anda kalbin akması, yeni bir ilişkiye geçiş, bir anda boşanma ve hızlı bir ilişkiye geçmek, hani o ilişkiye dönmemek için, tutunmak için gibi. Ya da geçmişteki bir ilişkiye dönmek ve diğer kişinin diğer kişiye karşı adaletsizliği. Yani bir şeyler var, geçmişin bir anda hızlı bir şekilde yola gelmesi, düzenlenmesi. Yani aklınızda bitirmediğiniz bir ilişkiniz olabilir. Geriye dönük bir eski evliliğiniz olabilir, evlilikten döndüğünüz ilişki olabilir, bir erkek arkadaşınız olabilir, bir kız arkadaşınız olabilir ama geriye dönük böyle bir ilişkiyle ilgili de bir açık kapı aralanıyor.
Yani ya oranın sır perdeleri kalkacak, ya orası aydınlanacak, ya bazen varsa böyle bir duygu aydınlanabilir dediğimizde bir karta dönüşüyor. Bu yüzden bu aralar hani bu açılımın enerjisiyle baktığımızda iki tarafın kafa işaretleri çıktı şurada. Yani kafanızdaki soru işaretlerinin gidilip görülüp ya da önünüze çıkıp bazı şeylerin gerçekliğinin ortaya çıkmasıyla bu ilişkinin temelinde yatan problemler olacak. Ama öyle bir şey yapmışsın ki hani öyle ölmez, füze atsaydın, öyle olmaz füze atsaydın. Böyle hani onu o şekilde kalbi kırılmaz dediğimiz bir şey yaşanmış. Yani hani öldürmemiş ama süründürmüş bir davranış. Sanki öyle hani olmaz, bu kadarı da yapılmaz dediğimiz bir şey ya kadın adama ya adam kadına ya kadın adama yapmış. Bu yüzden kapanmaz yaralar oranın içerisinde bir şekilde hep sürekli düşündürmüş. Gece gündüz ben bununla ilgili ne yapabilirim, nasıl çözüm olabilir? Uykusuzluk, kılıç dokuzlusu, umutsuzluk, salıvermişlik, artık hani yok olup gidecek bir enerji alanına doğru çekilmiş ama dediğim gibi burada şartlar mantık kapsamında ve küçük bir hamle ile bir anda iplerin tamamen bağ bozumuna dönüştürme durumu var. Bu durumu iyi planlamak, iyi bir danışmanlık almak ya da iyi bir fikir birliği yapıp karşı tarafı iyice görerek harekete geçmek gerekiyor. Çünkü sonradan pişman olunacak ve kılıç beşlisi kartı bazı düşmanlar ya da düşmanlıklar açığa çıkacak dedi. Mutlu sona bağlayamıyoruz. Çünkü kartlarımızın enerjisinde henüz bunun için zaman var diyor. Yani bu bir süreç açılımı. Bu sürecin içerisinde iki tarafın arasındaki, kalbindeki kişiyle aranızdaki şu anki süreçte iki tarafın ayrı ayrı hayatlarında arka plan yaşadıklarından kaynaklı bir durağanlık sürecine işaret ediyor. Hakkımızda hayırlı süreçler olsun ama onun buradan bakış açısında senden taraf diyor. Genelde ben yıprandım, yoruldum ve senin beklentilerin, senin duruşun, senin tabuların, senin kuralların, senin oldurmak istediklerinden dolayı, olmadığını düşündüklerinden dolayı bu süreç buna dönüştü. Ve o yüzden aşkın kokusu değil, burada sadece bir soğukluk, bir buz esintisi durumu var. Yumuşamalar hakkında hayırlıysa gelişebilir ama dediğim gibi şu anki süreç sanki hani o aslan vardı ya böyle kuyruğunu altına kapatmış, hani sanki artık bir hazırlık sürecinde, yani bir şeyleri hazırlıyor.
Bura benim, burada mı olurum, burada mı durabilirim, bunu yapabilir miyim? Ya sanki hani iki taraf birbirini ya yalnız yaşamayı ya da tekrar birlikte yapıp yapamayacağına dair düşünüyor da olabilir. Yani böyle erkeğin aklında 40 tilki var ama dediğim gibi ilginç bir şeyler söz konusu olacak. Beklenmedik bazı gelişmelere ve duyumlara, haberleri de işaret ediyor. Şu anki sürecinizde her ikiniz de büyük bir mücadele döngüsü içinde olacaksınız. Hakkınızda hayırlısı olsun. Güzel bir açılım, kalbimdeki kişi açılımı ve süreciniz. Her şeyin daha güzeli ve daha mutlu olacağınız nedenleriyle, sebepleriyle önünüze gelişmesine ediyorum. İnşallah öyle de olur. Her şey kalbinizce ve gönlünüzce olsun. En güzeli emanet olun. Özel açılım için zeynep198100@gmail.com adresinden e-postayla bana ulaşabilirsiniz. Yorumunuzun detayları sizin hayatınıza göre şekil alacak süreçleri daha net bir şekilde görebilirsiniz. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmadan çok detaylı ve kapsamlı ve nokta atışı yorumlarım için bekliyor olacağım. Kanalıma abone olarak izlediğiniz videolara beğeni yaptığınız, ayrıca kanalımın içinde yorumların altında da bir emoji olsun koyup beni desteklediğiniz için, etkileşimim için çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.